Hey maşallah, kılınca bak kılınca. Yesin millet abi. Böyle balıklar kalite var. İnci Balık Evi abi. Kaliteyi takip edelim.
Bu yıl balık fiyatları ne kadar?
Balık fiyatlarımız, yeni fiyatlarımız var. Norveç somonu altı yüz lira. Olta levreği üç yüz seksen lira. Olta çuprası üç yüz seksen lira. Kaya levreği dört yüz lira. üç yüz seksen lira da sayıyoruz. Çiftlik levreklerimiz, çupralarımız iki yüz elli lira. Gümüş balığı yüz seksen. Mercan yüz seksen. Lidaki deniz çuprası, doğal çupra. Bu, bu da kızartmalık, on numara balık yüz seksen lira abi.
Kılıç ne kadar?
Kılıncın fiyatı da abi dört yüz elli liraya.
Kilosu mu?
Evet abi, satıldı. Hayırlı olsun. Yarın inşallah şişte yapacağız abi. Şişte kılıncımız var yarın abi.
İnşallah. Buradaki balıklar saydın mı?
Evet. Tekir var abi. Karadeniz barbunu dediğimiz.
Evet.
Süper tazelikte abi. Karadeniz palamutu var abi. Olta çuprası var abi. Kasalı orada güzel Karadeniz'den.
Bunlar ne kadar?
Olta çuprası üç yüz seksen lira. Karadeniz palamutu tane iki yüz lira. Norveç palamutu yüz elli lira abi.
yüz elli lira.
Evet abi. Hamsi taze yüz yirmi lira, şoklu yüz lira.
Bu balık ne kadar?
Yayın balığı Maraş'tan Menzelet Barajı'ndan çıkıyor abi.
Evet, o ne kadar?
Onun fiyatı da yüz elli lira abi.
yüz elli lira.
İstavrit.
Elinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ettik. Halkımızı bekleriz abi. Hayırlısıyla İnci Balık Evi'nde her gün taze balığımız mevcuttur. Günlük geliyor. Yedin mi tadına da tadına var. Yanlış anlaşılmasın ya. Değil mi? Muhammed. Muhammed. Evet abi. Abi iki kilo hamsi poşeti. Evet. Abime.
Buyurun enişte. İki kilo.
Ya sana fazla. Yani onu için. Yani bunu elli çeşit balık, bak barbunun on çeşidi var abi. Ekstra barbun var, tekir var, çok bir var.
Şimdi tamam.
Bozkatlı barbunu var.
Hamsinin kilosu ne kadar?
Hocam Karadeniz'i var yüz yirmi, şoklusu var yüz lira. Karadeniz e, daha taze olduğu için daha çok gidiyor buradan.
Benden bu kadar abi.
Pişmiş hali böyle yüz altmış lira.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Abdullah hemen ızgara abi paket.
Her eve servis.